Zamana tutunan kollarım güçsüz. Çürük ruhuma yamaladığım teselliler. Zihnime asılı çıkmaz sokaklarında geçmişin. Kaç topa çevirsem de kopuyor ipi parmaklarımda. Çıkınında hep yeşil, nohut çiçeği sevinçleri saklarken, eline sinmiş yokluğun kahve tonu, dokundukça küflüyor. Kavrulmuş cümlelerinde sıcak leblebi kokusu. Tuzlu sahil ferahlığına nazır çakıl taşları. Göğüs kafesinde kırık çubuktan dökülen gözyaşı. Hani gökyüzü desenli sabahlarda elime sinen, renkli tebessümleri astığım ağaç dalları. Papatya beyazını kirleten vişne çürüğü kaygılar. Olmasa da olmuş kadar iz bırakan vesvese. Çalı dibinde büyüyen gülün inatçı dikeni. Bahçe çitinden atlarken aklına takılan tekerleme misali. Dilini zapt ediyor olmazların olurlarsa münakaşası. Sonra başlıyor. Sonra başlıyor anlatıcı hikayesine. Bir yolmuş, bir varmış. Zaman denen bencil. Herkesi, herkesi kendine ayırmış.